Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz alışveriş yaptım ve o alışverişimde e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Açıkçası güzel bir alışveriş. Evet. Zara, Nike ve Bershka. Hepsini Bershka paketine koydum da poşet gerek yoktu çünkü. Evet, öncelikle Zara'dan bir tane şey aldım. Etek. Neden? Çünkü yaz geliyor. Burada sadece etek değil. Böyle bir şort etek. E, soft bir etekti. Yani şort etek, evet. Şortu da burada. Böyle şort var. Yani şort etek olduğu için aldım açıkçası. Şort etekleri seviyordum ben. E, on üç on dört yaş aldım hatta. Şu görebilirsiniz. E, yani böyle çok kısa istemedim. Bence gayet soft duruyor. Ben soft olması için aldım. Mesela havalar artık çok sıcak. Yani bizim şu an burada on derece her neredeyse. Yani ona yakın dereceler. Öyle çok değişen bir şey yok. Şimdi etiketini de şey yapıyorum. Bu arada bu bir alışveriş video şeysi. O yüzden böyle videolarımı sevmiyorsanız geçin. Ama neden sevmiyorsan ki yani. Ben gayet böyle videolar çekince eğleniyorum. Sıkılmıyorum. Ha, bugün Survivor'da yok, yapacak bir şeyim yok. O yüzden bir çekeyim dedim. Direkt e, gelir gelmez. E, bu arada orada denedim ben. Normalde denemem ama denedim. Çünkü etekler normalde ben giymem ve eteklerde nasıl beden giydiğimi bilmiyorum. O yüzden denemek zorunda kaldım. Normalde denemem. Normalde X small. E, çocuklardaysa on üç on dört veya Nike'sa large X L. Ama e, Bershka'daysa veya öyle mağazalardaysa X small. Ama yani etekler hiç giymediğim için on bir on iki denedim. on üç on dört tam on bir on iki de oldu ama bana on üç on dört daha çok yani iyi yani. Bu arada sesim biraz şey, çünkü yorgunum, bayağı yorgunum. Şöyle bir etek gayet güzel bence. Çok sevdim. Alabilirsiniz. Sonra e, sütyen aldım. Yani sütyen dediğim şey sporcu atlet. <laughs> Sporcu atlet arkadaşlar. Bu güzel bir sporcu atleti Nike'tı. Böyle ince. Gayet güzel yani bir sporcu atlet. Benimki large. Buradan da görebilirsiniz. Nike'da large gayet iyi geliyor. Ya.
<laughs> İlk kez başardım kesmeyi. Şaka tabii ki ilk kez değil ama. Güzel kestim. Kötü kesmedim. Sütyenlerden öyle olur ya, large falan yazıyor. İşte daha demin kestiğim. Onları normalde hiç kesemem. Anneme veririm şu an video olduğum için. Kendim kestim ve gerçekten başarmışım. Evet. Sadece bu kaldı. Onda bir şey olmaz ama keseyim. Ne? Okey. Bir de şurada dik olsun. Hı. Okey, kestim. Evet, şu büyük etiketleri kesmek kolay zaten. Küçükleri kesmek özellikle zor. Bershka'dan aldığım şeyi de göstereceğim. Bershka'dan aldığım şey mükemmel yani. Çok güzel. Yani ben bayıldım Bershka'dan aldığım şeye ama siz bayılır mısınız? <laughs> Kesilmiyor etiketi. Etiket hiçbir türlü gitmiyor. Ne yapayız? Ne yapayız? Bir tanesi bile kesilmiyor ha. Oha, ne kadar zor bir tanesini bile kesmek. Şimdi bu hepsini keseceğim yani. Öyle düşünün beni. <laughs> Zor etiketleri kesmek. Etiket kesmek diye bir iş olsun, ben başlarım işe. İki saatte her etiketi keserim. İki saatte bir etiketi keserim ya. Başlarım, para da kazanırım. Her gün bir T L. Ayda otuz otuz bir yirmi sekiz T L. Düşünün. Hı. Kesemiyorum. Bence ben etiket kesme baş, iş başvurusuna şey yapayım. Orada biraz zaten gelişirim. İşte de çok iyi olurum. Ama öyle bir iş yok. <laughs> Konuştum konuştum sonra öyle bir iş yok.
Ama niye koymuyorlar ki yani? Zor, bakın ben bile kesemiyorum. Bile diyorum çünkü yani normalde pış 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 keserim. Alışayım çünkü kesmeye. <laughs> Bir şey oldu, bok gibi oldu, kestim. Bok gibi kestim ya. Çok kötü. Okey, böyle kalsın. No problem. Çünkü zaten yani giyeceğiz. El aleme göstermeyeceğiz. Sonuçta içime giyiyorum. <laughs> Ama dışıma da giyiyorum. Yani anladınız. Eh. Şu gayet güzel kestim.
Под юбку подальше посмотри, как он толстовка.
Okey. Майка лучше будет. Şimdi son olarak Bershka'da alışverişim. Bir tane şey dedim. Ben iki tane alacaktım ama annem bir tane al dedi. Bir tane aldım. Ee, böyle bir şey. Böyle bir şort. Şimdi ben hepsini kombinleyeceğim ama önce bir şort etiketini keseyim dakika. Şöyle şort böyle. Bu da X small yine. Ben normalde small giyerdim yani şortlarda Bershka'da. Ama pantolon tabii şey. Allah. Pantolon X small ama yani şortlar gayet güzel kestiğimi düşünüyorum. Şimdi en iyi işimize geldik zaten, ben bunu bekliyordum. Bunları kıyafetlerimle kombinleyeceğim. Kombinlemeye çalışacağım. Ne olursa artık olacak. Ne olursa olsun artık yapacağım. Ben kombinleyeceğim. Ee, güzel olacağını düşünüyorum. Sadece ee, bunu kombinlemeyeceğim çünkü biliyorsunuz ki bu, bu sporcu atleti. O yüzden bunu kombinlemeyeceğim. Kıyafetlerimi biraz kombinleyip geliyorum. <laughs> Birinci kombinim şöyle. Bence gayet güzel oldu. Şöyle. Etekle falan çok yakıştı. Şimdi e, bunun bir de üstüne sweatshirt deneyeceğiz. Etek bu arada gerçekten mükemmel. Şöyle şöyle şort var. Şöyle şöyle. <laughs> Bence gayet bu kombin güzel oldu.
Bu kombin yakıştı. Evet, bu etekle biraz daha kombinleyeceğim. Şöyle. Bu da sweatshirtle kombinim. E, bu sweatshirt aslında böyle yapmak daha mantıklı. E, şöyle renkleri birbirine uydu böyle. Bakabilirsiniz. Ee, böyle bakabilirsin. Renkleri birbirine gayet uydu. Şimdi başka bir kombin, kombinleme daha yaptım. Bence bu sweatshirtle daha şık duruyor. Ee, ama en güzel tişörtleydi tabii ki. Mesela diyelim tişört, e, sweatshirt giyeceğim. Ben açıkçası bunu giyiyorum bu etekle. E, çünkü bence bu öncekinden daha şık duruyor. E, siz de yorumlar açıksa yazın. Kapalıysa Instagram'dan veya TikTok, TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi şortu deneyeceğiz. Bence etek artık yeter. Evet, şimdi şorta geçtik. Şort bende böyle duruyor. Gayet bence şık duruyor. Şimdi aynaya daha bakmadım ama bence gayet şık duruyor. Şu etiketi falan filan çok güzel bence. Yani şorta bayıldım ben. Eteği de çok sevdim. E, şortun üstünde böyle bir tişört uygun buldum. Hem ikisi de renkli hem de ikisi güzel. E, yani ikisi de hem renkli hem de güzel. Bence e, bu tişört yakışıyor. Ama şimdi sweatshirt'e bakalım. Yanımda zaten sweatshirt'ü de hazırladım için onu direkt üstüne giyeceğim. Bu sweatshirt zaten Bershka'nın. O yüzden bunu direkt üstüne giyeceğim. İki tane Bershka birbirine yakışır. Şöyle. Bence çok güzel oldu. Bence ikisi de birbirine çok yakıştı. Ee, gayet güzel oldu ikisi birbirine. Ee, çok yakıştı. Dediğim gibi yani ben böyle dışarı çıkar mıyım? Tabii ki de. Ee, yazın e, bir sürü videolar gelecek. Ee, yazın bu arada gerçekten bir sürü videolar gelecek. İşte tatil vlog, Rusya vlog. Biraz spoiler verdim. Neyse, görüşürüz. Bye. Bu kadar video. Bu arada daha bir şey beklemeyin. Video bu kadar.